Arkadaşlar merhabalar. yedinci ünitemizde Osmanlı üretim ve ekonomik yapısıyla konumuza devam edeceğiz. Ekonomik e, yapıda ve Osmanlı'daki üretimde göreceğimiz başlıklar şunlar. Tarımsal üretim ve çifthane sistemi, çifthane sistemi, lonca sistemi ve narh uygulaması, Osmanlı ticaret ve ticari mekanlar ve Osmanlı'da vakıf geleneği. Tarımsal üretim ve çifthane sistemine bakalım. Osmanlı'nın ekonomisinde tarıma dayalı bir sistem olduğunu, yani temelinin, ekonominin temelinin tarıma dayandığını ve toprağın bu konuda çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ee, ve Osmanlı Devleti'nde fethedilen topraklarda e, divan üyesi nişancı tarafından tapu tahrir defterlerine kayıtlar yapılırdı fethedilen topraklar. Bu şekilde devlet arazisi haline gelen araziler işletme koşuluyla halka bırakılabilirdi. Yani devletin fethettiği topraklar aldığı arazi devletin malı olarak sayılıyor normalde. Bu fethedilen arazilerin nereleri olduğunu tabii ki defterlere kaydediyorlar. O dönemde tabii teknoloji olmadığı için bu şekilde bir yöntem uygulanıyor. Ve devletin aldığı bu araziler miri arazi adı veriliyor ve bunlar da işletmek koşuluyla halka bırakılıyor. Halk ise vergi ödemek koşuluyla bu arazileri çift hane sistemi denilen bir sistem içerisinde değerlendiriliyor. Bakın çift hane sistemi önemli. Peki çift hane sistemi nedir? Bir çift öküzle, adını bir çift öküzden alır arkadaşlar. Yani iki tane öküzle işletilebilen ve bir köylü ailesinin işletiminde olan arazi. Düşünün ki beş kişilik bir ailesiniz e, ve bir çift öküzle, yani iki tane öküzle siz bir top, toprağa e, ekiyorsunuz, yürütüyorsunuz. Bakın hemen sağdaki resimde görüyorsunuz öküz var iki tane ve e, bu şekilde toprağını sürmeye çalışıyor. E, bu şekilde toprağı sürme, toprağı işleme, ekip biçme ve ürün alma sistemine çift hane sistemi deniliyor. Çift hane sistemi de üç unsurdan oluşuyordu. Bunlardan ilki devletin işletme koşuluyla verdiği arazi, bu birincisi. İkincisi bu arazi işleten hane halkı. Üçüncüsü ise bu arazinin e, koşum gücünü oluşturacak olan bir çift öküz. Devlet çifthane sistemiyle ne yapmış oluyor? Toprağı sürekli işler halde tutmuş oluyor. Ve bu şekilde boş arazileri değerlendirip tarımsal üretimi arttırmış oluyor ve düzenli vergi sistemini de oluşturmuş oluyor. Hem halktan düzenli vergi topluyor hem de tarımsal üretimi destekliyor. Boş arazi bırakmıyor, tüm arazileri değerlendiriyor. Yine görüyorsunuz arkadaşlar resimde nasıl bir şekilde toprağın eşildiğini, biçildiğini görmektesiniz.
Bu sistemde topraklar devletin kontrolünde zaten. Halka tamamen bırakılmıyor. Devlet bu toprakları kontrol ediyor. Ve bu şekilde e, bu toprakları birilerine sahip olup kendi toprağı bilip bu topraklardan toprak sahibi çıkmasına da müsaade etmiyor. Yani diyor ki toprak benim, ben sürekli toprağı kontrol ederim. Sen çift hane sistemiyle bu sisteme uyup gireceksen toprağı sürersin, toprağı sürekli işlerde bırakırsın, ürün çıkartırsın devlet için ve vergini verirsin. Bu şekilde bir sistem var. Bu devlet bu çifthane sistemi ve tarımsal üretimin sağlanması amacıyla da tedbirler alırdı tabii ki. Mesela üç yıl boyunca verilen toprağı ekmeyen çiftçiden çift bozan vergisi adında bir vergi alıyordu. Neden? Çünkü diyor ki ben sana toprağı verdim. üç yıl boyunca sana toprağı boş bıraktım. Hiçbir şekilde verim sağlamadın. Maddiyat getirmedin. E, toprağımı boş bıraktın. Çünkü toprağın boş kalması toprağın bir süre sonra verimsiz, verimsizleşmesine de sebep olacak. E, bunlardan dolayı ne yapıyor devlet? Diyor ki o zaman bana vergi vereceksin. Aynı zamanda bu çiftçinin elinden toprağını alıp başkasına da ekip bitecek başka birine devredebiliyordu. Geldik lonca sistemine. Lonca sistemi Osmanlı'nın en köklü ve en işgörür sistemlerinden biriydi. Çok geniş bir sistemdi lonca sistemi. Çünkü esnafların tamamını içine alan bir sistemdi. Şimdi bakalım e, lonca sistemini incelemiş olalım. Osmanlı'nın ekonomisinde on üçüncü yüzyıllarda ortaya çıkmış olan ahilik teşkilatının bir devamı gibi düşünebiliriz biz lonca sistemini. Esnaf sistemi ise hiyerarşikti arkadaşlar. Yani kendi aralarında bir e, büyükten küçüğe bir sistem vardı. En başlarındaki kişi esnaf şeyhi, sonra yiğitbaşı, usta, kalfa ve çırak. En sonunda çırağa geliyor. En başlarındaki kişi ise esnaf şeyhi. Burada bir kişinin dükkan açması için izin alması yalnızca ustaya aitti. Bu yetki ona berat ile verilirdi. Berat demek izin demek arkadaşlar. Dükkan sayısını yine ustalar tespit ederdi. Her isteyen istediği yere dükkan açamazdı. Buradaki amaç mevcut esnafı korumak. Yani şöyle düşünün. Günümüzde görüyorsunuz ki yan yana iki tane bakkal olabiliyor, market olabiliyor, iki tane eczane yan yana olabiliyor veya bir dükkan arayla olabiliyor. Ee, hastaneler bile yan yana olabiliyor baktığımızda ki kocaman daha büyük, daha büyük sorumluluk gerektiren, daha büyük maddiyat gerektiren şeyler hastaneler. Onların bile yan yana olabildiğini görebiliyoruz arkadaşlar. E, Osmanlı böyle bir sistem kullanmıyordu. İsteyen istediği yere istediği dükkan açamıyordu. Bu da ne yapıyordu? E, mesela bir bakkal, misal veriyorum, sizin sokağınızda bir bakkal var. O sokakta ikinci bir bakkal olmazdı. Neden? Çünkü o bakkalın e, sen e, rızkını baltalamış oluyorsun. O bakkalın iş yapması önünü kesmiş oluyorsun.
Bir, bir arka sokakta bakkal yok mu? O, o sokağa bakkal açılabilirdi o zaman. Yani her sokağa bir bakkal olacak şekilde misal veriyorum. Veya her sokakta bir eczane olacak, bir fırın olacak şekilde olurdu. Veya onların belli e, metrekareleri veya kilometreleri var. Şu kadar kilometre veya şu kadar dükkandan sonra bu dükkan açılabilir diye. Atıyorum e, on dükkandan sonra bir fırın, on dükkanda bir, bir fırın olabilecek şekilde gibi. Çok düzenli ve nizamlı bir sistem vardı. O yüzden hiçbir esnaf mağdur olmuyordu. E, kimse acaba işte benim rızkım azalır mı diye düşünmüyordu. Osmanlı'nın bu şekilde bir koruma sistemi vardı. Tabii bunu da yürüten sistemi lonca sistemi olarak adlandırıyoruz ve bunu da lonca sisteminin başındaki içindeki kişiler kontrol edip yürütüyorlar tabii ki. Mesleğe devam etme ayrıcalığını, imtiyazına ise gedik adı veriliyordu ve esnafın özel işleri için toplanan odaya lonca adı veriliyor. Burada esnaf şeyhi e, ne demiştik? E, esnaf sistemindeki hiyerarşinin en başındaki kişi esnaf şeyhiydi. Bu kişi aynı zamanda loncanın da şeyhi. Sonrasında zaten yiğitbaşı ve esnaf kahyaları geliyor. Yiğitbaşı da ustalar arasındaki disiplin ve organizasyonlardan sorumlu, esnaf şeyhinin bir alt tabakasındaki kişi. Loncalar özellikle gediklerin haksızlık olmadan dağıtımına özen gösteriyorlar. Haksızlık yapılmaması çok çok önemli. Devlet içindeki her e, zümrede, her kesimde haksızlık olmadan iş görülmesi çok çok önemli. Bunun çok sıkı takipleri yapılıyor zaten. Esnaf gediklerinin işlediklerini başkası işleyemez, sattıklarını başkası satamaz. Bu kurala uymayanlar ise cezaya talip olurdu. Loncalar bu şekilde üretilen malların ne yapıyorlardı? Hem kalitesini hem fiyatını belirliyorlardı ve esnaflar arasındaki bu haksız rekabet durumunu da önlemiş oluyorlardı. Osmanlı esnafın en temel özelliği de öncelikle bulunduğu şehir ve çevresinin ihtiyacını karşılamaktı. Biraz önce size bahsettiğim bakkal örneğine dönüyoruz arkadaşlar. Mesela dediğim gibi o dükkan, pardon, o sokakta ikinci bir bakkala ihtiyaç var mı? Yok. O zaman açılmıyor. Başka lazım olan, gerek olan bir yere açılıyor. O yüzden şehrin veya çevresinin bir alanda neye ihtiyacı varsa ona göre iş yapılıyor. Misal veriyorum, o bölgede çok fazla dericilik yapılıyordur. Ona göre gidip oradan e, deri getirirler. Hayvan derisi e, satan bir esnafın dükkanı oraya açılır gibi. Veya işte e, dokumacılık yapılıyordur. Ona göre iplik olur, işte halı olur, ona göre bölgelerde bir şeyler açılıyordur. Bölgenin neye ihtiyacı varsa dükkanlar ve esnaflar buna göre hareket ederlerdi. Bu dönemde esnaflar arasında en önemli unsur ham madde dağıtımıydı. Ham madde dağıtımını lonca kethüdası aracılığıyla adil bir, adaletli bir şekilde yapılırdı.
Geldik narh sistemine. Narh sistemi nedir? Devletin esnafa mallarını belirli bir fiyata satmalarını emretmesi. Yani esnaf istediği fiyata e, mal satamazdı. E, devlet hangi fiyatı belirlemişse bu fiyattan ne aşağı ne de yukarı bir fiyatla satış yapması yasaktı. Bu sisteme narh sistemi adı veriliyor. Devletin belirli fiyattan satış yapmak. Aşağısını yukarı satış yapamaz. Osmanlı e, bu narh sistemi hayata geçirerek çarşı ve pazarlardaki fiyatlara da bu şekilde müdahale edip onların belirlediği fiyata satılmasını sağlamaya çalışmıştır. Bu uygulama İstanbul'un fethinden o zamanlardan başlayıp ta ki on dokuzuncu yüzyıla kadar devam etmiştir. Osmanlılar özellikle de Ramazan ayının yaklaşmasından dolayı gerek ekmek gerekse eşyaların fiyatlarının inip çıkması kesinlikle önleniyordu ve devlet tarafından sabit fiyatlar belirlenip bunlar kayıt altına alınıyordu. Bu çıkan fiyat belgeleri ise narh defteri adı veriliyordu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ne kadar sistemli bir şekilde ilerliyor. Her alanda, her kolda tamamıyla bir sistem, düzen hakim. Zaten düzenin olmadığı yerde her zaman kaos ve karışıklık çıkar. Osmanlı'nın bu kadar e, yaşaması, altı yüz yıl boyunca yaşaması, var olması sadece kılıçla olacak bir şey değil arkadaşlar. Toplum içerisindeki, devlet içerisindeki sistem, halk arasındaki, esnaflar arasındaki sistem, her türlü her yerde sistemin ve düzenin olması bence altında yatan en önemli dinamiklerden biri. Evet, geldik Osmanlı Devleti'nde ticaretin gelişmesini sağlayan unsurlara. Şimdi neler Osmanlı Devleti'nde ticareti geliştirdi? Öncelikle yapılan fetihlerle Akdeniz ve Karadeniz'de denetim sağlanması ve bunların getirisi olan İpek ve baharat yollarının Osmanlı Devleti'ne geçmesi. Sonrasında siyasal, sosyal, ekonomik alanlarda düzenin sağlanması, devletin ticareti önemseyerek ticaretin önemi sebebiyle tüccarları ticarete özendirmesi, ticaret yolları üzerinde ise güvenliğin sağlanarak, yani güvendesiniz mesajı verilerek ve bu sağlanarak işlek ticaret yollarının ülke topraklarından da geçmesi. Aynı şekilde dış ticaret haricinde iç ticaret uğraşanlara alınan verginin de düşük tutulması, bu da iç ticareti canlandıracak ve şehirlerde bedesten adı verilen çarşıların açılması. İçinde eşya alınıp satılan kapalı çarşılar olarak değerlendiriyoruz.
Evet, Osmanlı ticaret ve ticari mekanlara geldik. Ne gibi mekanlar kullanılıyor? Öncelikle şunu söyleyebiliriz ki baktığımızda bölge açısından önemli ticaret merkezleri neler, nereler? İstanbul, Bursa, Kahire, Edirne ve Selanik. Bundan önceki videomuzda yine bahsetmiştim arkadaşlar. İstanbul'dan önce Osmanlı'ya başkentlik yapmış diğer üç büyük şehir Selanik, Edirne ve Bursa'ydı. Bu şehirlerden sonra tabii ki İstanbul. Bunlar zaten kendini ilk başlarda e, önemli merkez haline geldiği için kendini ilk zamanlarda geliştirmeye başlamış ve gelişim diğer şehirlere göre daha büyük oranlı olmuş büyük şehirlerde. Bir de Kahire'yi de sonradan tabii ki ticaret merkezi olarak görüyoruz. Şehirlerde ticaret için yapılmış olan bedestenlerin olduğundan bahsetmiştik. Ticaret amaçlı bu bedestenler açılıyor. Dediğimiz gibi hemen arkadaşlar görüyorsunuz. Bu bedesten bunun gibi yerler kapalı bir şekilde, üstü kapalı e, ve yan yana çarşıların olduğu, e, eşyaların alınıp satıldığı kapalı çarşı olarak geçen yerler. Bedesten içerisinde en önemlisi Fatih döneminde yapılan ve sonra daha da geliştirilen İstanbul'daki kapalı çarşı arkadaşlar. Zaten bunu hepimiz biliyoruz. En çok ziyaret edilen, turist çeken, e, hepimizin çok sevdiği, şu an maalesef gidemediğimiz, cıvıl cıvıl olan, her zaman her daim kalabalık olan kapalı çarşı. E, ta o zamanlarda yapılıp sonrasında geliştirilip günümüze kadar gelip ve günümüzde hala varlığı, aktifliği devam eden bir çarşı olduğunu biliyoruz. Osmanlı Devleti ticareti geliştirmek ve tüccarları korumak amacıyla e, bu ticaret yolları üzerine ne yaptırıyordu? Han, kervansaray, imarethane, hamam, cami, taphane, çeşme ve köprüler inşa etmişti. Yani hem ticareti geliştiriyordu, hem de tüccarları koruyordu, hem de teşvik sağlamış oluyordu. Kervansaraylar, bunları inceleyelim. Kervansaraylar, kervanların güvenliğini sağlaması ve kervanların, kervan sahiplerinin konaklayabilmesi için ana yolların kenarlarına tahsis edilmiş, yapılmış vakıf yapılarıydı. Bu yapılar hem e, tüccarların hem de tüccarın hayvanlarının ihtiyaçlarının karşılanması için yiyecek, içecek, su, cami, hamam, kütüphane, baytar, baytar demek veteriner demek arkadaşlar. Doktor, berber, her çeşit tamir ustası ve rehber gibi donanımlara sahipti. Çok yönlü e, amaçları, çok yönlü işlevleri vardı kervansarayların. Yani bir tüccarın ihtiyacı olabilecek her şey. Kervansaraylar yalnız Müslüman Türklere değil, ticaretle uğraşan ve Osmanlı ülkesinden geçen her türlü tüccara hizmet vermekteydi. Buralarda güvenlik ise derbentçiler adı verilen e, görevliler sayesinde sağlanıyordu. Posta veya haberleşme durumunu işte menzil teşkilatı yerine getirirdi. Osmanlı bir menzil teşkilatı vardı. Yollarda özel ulaşımı ve taşımacını ise mekkaleciler yapardı.
Kapanlara geldik. Yine görüyorsunuz arkadaşlar. Ekmek yapmışlar mesela. Kapanlar da büyük şehirler, özellikle zahire dediğimiz yani tahıl ürünleri. Ee, bu türden ihtiyaçların, bu türden maddelerin toptan alınıp satıldığı yerler. Toptan alıp satıyorsunuz burada. Mesela bir işte ee, ne örnek verelim? Bir yemekçi örnek verelim. Kazanlarda yemek yapan yerler var o dönemlerde. Mesela toptan e, tahıl ürünü, buğday alacak mesela. Bunların toptan satıldığı yerler. Bu ürünlerin yanında, yani tahıl ürünlerin yanında kahve, tütün, ipek, pamuk, kumaş, çeşitli dokumalar üreticiden satın alınıp başta İstanbul olmak üzere büyük şehirlerdeki öncelikle kapanlara getiriliyordu. Ve kapanlara getirildikten sonra kadı naibinin gözetiminde esnaf temsilcilerinin de hazır bulunmasıyla onların hepsinin gözü önünde mallar, gelen mallar tartılıyor. Ağırlık, kalite ve çeşidine göre vergisi de konulup ve narha da tabi tutulduktan sonra nar sistemine de yani tabi, nar, narha dediğimiz nar sistemi. Bu sisteme tabi tutulduktan sonra fiyatları belirlenip esnaf aracılığıyla artık tüketiye, tüketiciye arz edilebiliyordu. Fatih döneminde yaptırılan un kapanı da bugün hala semt adı olarak varlığını sürdürmekte arkadaşlar. Eminönü'ne giderken, yol üstünde otobüste geçerken un kapanı, hatta un kapanı kasetçiler çarşısı vardır, belki biliyorsunuzdur. Ee, o bölgeyi de zaten hala isim olarak o bölge kullanılıyor. Evet, pazarlar. Pazarlarda arkadaşlar günümüzdeki pazarlar olarak bile düşünebilirsiniz. Çünkü pazarlarda halkın belirli günlerde mallarını satmak için e, sergiledikleri yere pazar deniliyor. Yani halktan kişiler gidip e, belirli günlerde, misal veriyorum işte salı ve perşembe günü kuruluyor veya salı ve cumartesi günü diyelim mesela. O günlerde pazarlar kuruluyor ve Osmanlı'da pazar yerleri halkın kolay ulaşabileceği yerlere haftanın bir veya birkaç gününde kurulan üstü açık çarşılar. Üstü kapalı değil, açık. Ve bu pazarların en büyük özellikleri binalarda olmayışı, açık olmaları. Osman Bey zamanında ise Bac adı verilen pazar vergisi alınmaya başlamış pazar kuranlardan. Tabi bu pazarı kuranları sadece Müslümanlar olarak düşünmeyin. E, halk içerisindeki, yani toplum içindeki, Osmanlı toplumundaki gayrimüslimlerin de tabii ki pazar açma hakkı var. Onlar da mallarını satabiliyorlar ve e, herkesten eşit olarak pazar vergisi alınıyor. Osmanlı Devleti yine ilerleyen dönemlerde pazar yerlerine halk alışveriş çekmek için hepsi bir düzeyde olan Arasta adı verilen dükkanları inşa ediyor ve Arastaların etrafına medrese yapıyorlar, kütüphane, cami gibi tesisler yapıyorlar. Maksat burada imarethaneler için, imaretler için gelir sağlamak.
Pazarlar günümüze kadar dediğimiz gibi varlığını korumuş. Bugün hala mesela bizim burada pazar günleri pazar kurulurdu. Tabii şimdi koronadan dolayı e, aksamalar oluyor ama her bölgede çarşamba pazarı, perşembe pazarı, işte pazartesi pazarı gibi bölgelere göre değişen şekillerde pazarlar hala varlığını sürdürüyor. Geldik sorulara. Hemen bu soruya bakalım. Osmanlı Devleti kara ve deniz ticaretini geliştirmek amacıyla çeşitli tedbirler almıştır. Bu duruma kanıt olarak bir. Marmara ve Akdeniz'de birçok liman kurulması. iki. Şehir merkezlerine herkesin alışveriş yapabileceği kapanlar inşa etmesi. üç. Önemli ticaret yolları üzerine kervansaraylar açması uygulamalarından hangisi de hangileri gösterilebilir? Şimdi ticaret amacıyla Osmanlı'nın belli çeşitli tedbirler aldığını, ticareti özendirmek amacıyla, geliştirmek amacıyla e, belli şeyler yaptığını söyledik. Buna kanıt olarak hangilerini gösterebiliriz peki dedik. Kara ve deniz. Kara ve deniz dediğine göre Marmara ve Akdeniz'deki birçok liman kurulması zaten deniz ticareti için yaptığı bir çalışma. İkincisinde şehir merkezlerine herkesin alışveriş yapabileceği kapanlar inşa edilmesi. Bunu da biraz önce yaptırdığını söyledik. Önemli ticaret yolları üzerine kervansaraylar açması. E bunu da zaten ticareti kolay hale getirmek için yaptığını söyledik. O zaman ne olacak cevabımız? üç olduğuna göre E şıkkı bir, iki ve üç olacak. Evet, son sorumuz. Aşağıdaki verilenlerden hangisi Osmanlı Devleti'nin uyguladığı çift hane sistemi ile ilgili değildir? Değildir demiş. Bunu atlamayalım. Çift hane sistemine göre bakacağız. üç yıl toprağı işlemeyen çiftçiden çift bozan vergisi alınmaktaydı. Doğru mu? Doğru. Miri araziler dahilinde uygulanan bir sistemdir. Doğru mu? Doğru. Her bir hanenin işleteceği arazi ödeyeceği verginin tespiti sağlanmaktadır. Evet, her şeyi tespit edip defterlerde yazıyorlardı. Tamamen Müslüman ailelere yönelik bir uygulamadır. Hayır. Böyle bir bilgi geçmiyor arkadaşlar. Sadece Müslüman aileler diye bir bilgi vermedik. O yüzden cevabımız D olacak ama E şıkkına da bakalım. Boş arazileri değerlendirip tarımsal üretim art arttırılmasına katkı sağlamaktır. Evet, boş arazileri mutlaka değerlendirmek için zaten yapıyorlardı bu çalışmayı. Cevabımız D şıkkı olacak. Biz buna ulaşamayız. Evet gençler, dersimizi bitirmiş olduk. Bu şekilde e, gelecek hafta görüşmek üzere tekrardan. Biliyorsunuz ki e, testlerimiz var. Linke tıklayıp testi yapmayı unutmuyorsunuz. Sıcağı sıcağına yapmanız konuyu pekiştirmek açısından faydanıza olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.